Evet arkadaşlar, yine bir video kaçağıyla birlikteyiz. Çok güzel bir efsane oyunlu bir dumanlı indirdik. Bakalım gelecek mi ya da inebilecek mi? Gel. Gel. Güzel de oynuyor hayvan. Bakalım inşallah buraya düşer. Ha, oraya. Gel. Hadi hadi hadi. Ha. Ulan kuşlar da yeme saldı. Bakalım şimdi. Şimdi bu tarafa geçti. Bakalım. Genelde Mardinleri buranın üstüne indiriyorum. Hadi. Vay anasını be, yine bu tarafa geçti. Ha, hayvana bak, bir oraya geçiyor bir oraya. Ama herhalde yorgun düşmüş çünkü biraz bitkin bir kanat çırpışı var ama. Bakalım. Biraz teknik yapalım. Biraz teknik yapalım şimdi. Şimdi şuraya biraz bolca yem atalım. Aa, çok güzel bir dumanlı. Ama açlıktan ölmüş hayvan. Aa, beyaza bak. Aa, beyaz gitti. Gel. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş gel. Gel.
Gel. Hadi in. Nerede? Burada. Evet, gel. <laughs> Kaçıyordu. Evet. Şunu bir düzeltelim. Kuşun aklı gitti vallahi. <laughs> Elime attığımda. Aa, çok güzel oynuyor. İşte. Şöyle güzel bir dumanlı. Bugün de kısmetimizde o varmış. Bakalım. Başka gelecek mi? Çatıya çıktığımda şu binanın üzerindeydi. Oradan atlayıp geldi. Demek ki dışarıda kalmış muhtemelen. Yani takla atışından öyle gözüküyor. Şöyle canlı canlı video çekerken bir tane gelse de. Şimdi hem video çekip hem kaçak indirmek çok zor oluyor. Hepsi kondu. Bangolarımız da kümesin daha yeni üyesi. Bunları da yeni yavaş yavaş uçuracağız. Çıkın bakayım dışarı. Hadi. Bir tanesini saldık. Bir tanesi daha bantlı. Öyle.
Orada hiç kuş yok. Bunlar benim hazır askerlerim. Gelin burada, bakayım buraya. Böyle. Başka kaçakta, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bakalım. İnşallah bir tane daha düşürürüz bugün.